Arkadaşlar yeni bir konudan merhabalar. Bugün anlatacağım konu Türkiye'nin platoları konusu olacaktır. Plato ne demektir? Buradan başlayalım. Arkadaşlar plato demek akarsular tarafından, bakın akarsu tarafından diyorum. Demek ki plato bir akarsu şekli öncelikle. Akarsular tarafından yarılmış, parçalanmış, yüksekte kalan düzlüklere plato adını veriyoruz. Demek ki plato diyebilmek için öncelikle bir akarsu tarafından yarılmış olması gerekiyor. Akarsu tarafından yarılacak, aşınacak, aşınacak, hafifleyip yükselecek. İşte akarsu tarafından parçalanmış, yüksekte bulunan düzlüklere biz plato adını vereceğiz. Demek ki platolar dağlar gibi yüksek yerlerde bulunmaktadır. Ama onun adı dağ değil, platodur çünkü yüksekte bir düzlüktür ve bunu yapan bir akarsudur. Yani plato akarsu şeklidir. Platonun ne olduğunu tanımladık arkadaşlar. Ülkemizde birçok platonun ne olduğunu zaten görebiliyoruz. Peki ülkemizde plato neden yaygındır? Arkadaşlar çünkü ülkemiz son jeolojik dönemde topyekün yükselmeye maruz kalmıştır. Aşındı, aşındı, aşındı ve topyekün yükselmeye maruz kaldı. Bundan dolayı arkadaşlar ülkemizde yüksek düzlükler fazladır. Neymiş? Son jeolojik dönemde yükselmeye maruz kaldı ülkemiz. Bu yüzden arkadaşlar yüksekte bulunan düzlük yani platolar ülkemizde yaygındır. Peki platolarda genellikle ne yapılmaktadır? Genellikle tarım ve hayvancılık amaçlı platolarımız kullanılmaktadır. Öncelikle platoları sınıflandırıyorum arkadaşlar. Bakın 1. Aşınım platosu. 2. Karstik plato. 3. Lav yani volkanizma sonucunda oluşan işte volkanik plato ya da lav platosu diyebiliriz. Son olarak dördüncüsü tabaka düzlüğü ya da işte yatay duruşlu platolar olarak 4 sınıfa platolarımızı ayırdık. Peki aşınım platolarından başlıyorum. Aşınım platosu, bakın aşınım diyorum. Demek ki aşındı, aşındı, aşındı ama buralarda bir yükselme meydana gelmedi. Aşınım platosu örneği Çatalca Kocaeli platosudur ülkemizde. Bakın Marmara bölgesinde Çatalca Kocaeli'yi görüyoruz. Ve zaten biz Marmara'nın çok yüksek bir yer olmadığını söylüyoruz. Plato demek yüksekte kalan düzlük demekti. Peki buradaki plato neden o zaman bu ismi almıştır? Arkadaşlar buradaki plato aşınmış ama bir yükselmeye maruz kalmamıştır. O yüzden aşınım platosu olarak geçmekte. Aşınım düzlüğü platoları Çatalca Kocaeli örnek verilebilir. Aynı şekilde Perşembe platosu var arkadaşlar. Bakın Ordu çevresinde. Buna baktığımızda bu da daha oluşum evresinde. Bazı kaynaklarda göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Aşının platosu iki tane ülkemizde dedik. Çatalca, Kocaeli ve Perşembe platoları olmak üzere. Peki Perşembe platosunu sadece isim olarak bil. Yani aşının platosu olarak bilmeni istiyorum. Peki Çatalca Kocaeli'nin özelliğini sorabilir. Özelliği nedir? Çatalca Kocaeli bir dedik aşının platosudur. Evet. En alçakta bulunan platomuzdur. Hemen yazdım. En alçak plato özelliğinde olan bizim aşının platosu olan Çatalca Kocaeli'dir. Peki soruyor, bu platoda neler yapılıyor? Dedik ki yükseltisi en az, en alçak plato. Arkadaşlar biliyorsunuz burası Marmara bölgesi, İstanbul gibi bir şehir var burada. Nüfus ve yerleşmenin çok yoğun olduğu bir plato olarak karşımıza çıktı. Bunun yanına bakıyorum sanayi, ticaretin, turizmin, ulaşımın geliştiği, yani aşının platosu olan Çatalca Kocaeli platosu her şeyin geliştiği bir platodur. Perşembe platosu için bunları söyleyemiyorum arkadaş. Bakın hani diyemiyorum işte nüfus yerleşme çok gelişmiş, sanayi çok gelişmiş. Sadece aşının platosu olduğunu söyledim Perşembe'nin, bu kadar. Devam ediyorum. Geldim 2 dedim karstik plato. Ülkemizdeki karstik platolardan bir tanesi Antalya çevresinde bulunan Teke Platosu, diğeri Mersin tarafında olan Taşeli Platosu. Teke, Taşeli Platosu nasıl özellikle kireçli olduğu için karstik plato adını verdik. Bu platoların peki özelliği nedir hocam? Bakın bu platolarda dedim ki ne var? Karstik arazi yani kireç var. Bu yüzden burası suda çözünebilen, eriyen bir malzemeden oluştuğu için insanlar çok buraya yerleşememişler. Çünkü burası su ile temas ettiğinde eriyor ve mağaralar oluşuyor, obruklar oluşuyor, işte lapya, dolin gibi karstik şekiller çok fazla oluşuyor. Yani sağlam bir zemin yok burada. Bu yüzden nüfus ve yerleşmenin az olduğu platolar olarak karşımıza çıkmaktadır. Teke ve Taşeli platolarımız, bakın gördüğünüz gibi haritada yerini bilmek çok önemli. Nüfus yerleşme dedik ki burada seyrektir, azdır. Önemli bir şey söyleyeceğim burası için. Burada hayvancılık yapılıyor. Hangi hayvancılık derse daha çok kıl keçisi hayvancılığı yapılıyor burada. Arkadaşlar karstik platolarımız bu şekilde. Peki geldim 3 dedim lav platoları. Lav platosu arkadaşlar bakın burada işte Erzurum, Kars, Ardahan'ı da ekleyebiliriz buraya. Erzurum, Kars, Ardahan platoları bizim lav platolarımız olmaktadır. Peki bunun özelliği nedir hocam? Şimdi burada daha yüksekte bulunan bir platodan bahsediyorum. Çünkü Doğu Anadolu zaten yüksek. Genel itibariyle 2000 Metre yükseltiye sahiptir. Daha da yüksekte bulunan platolar gene vardır burada arkadaşlar. Bu platolara baktığımda önemli bir özellik. Bunlar lav örtülü arazi üzerinde. Yani daha çok burada biliyorsunuz Ağrı, Tendürek, Süphan, Nemrut gibi volkanik dağlar var. Buradan çıkan malzemeler burayı örtü şeklinde birikmiş. Burada biriktiği için burada arkadaşlar bir lav platosu oluşmuştur. Lav platosu demek volkanik bir plato demektir. Demek ki buralarda yakın bir çevrede volkanik arazi var ki olduğunu söyledim ama tabii ki bizim ülkemizde bulunan volkanik dağlar aktif değil arkadaşlar. Biliyorsunuz sönmüş olarak karşımıza çıkmakta. Önemli bir özellik söyleyeceğim. Bakın Erzurum, Kars dediğim yer yani Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Kuzey Doğu Anadolu diye geçer burası. Baktığımızda buraya yazı yağışlı bir iklim var. He, yazın yağmur var hocam burada o zaman. Evet, yazın yağmur olduğu için burada gür çayırlar olmuş. Gür çayırlar var diye hocam burada büyükbaş hayvancılık yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. İşte anahtar kelimelerin lav örtüsü, yazı yağış, çayır, büyükbaş hayvancılık. Neresi? Lav platosu. Erzurum, Kars, Ardahan'da. Özelliği budur. Son olarak arkadaşlar tabaka düzlüğü platosu dediğim yatay duruşlu platolarımı anlatacağım. Hemen bir tanesi zaten şu güneydoğuda olan Antep Urfa platosudur. Hemen bunu aşağıya alalım. Dedik ki Gaziantep, Urfa platosu tabaka düzlüğü platolarındandır. Başka var mı hocam? Tabii ki İç Anadolu'daki platoların özelliği zaten tabaka düzlüğü, yatay duruşlu özellikte. Peki bunlar hangileri hocam? Tuz Gölü'nü görüyorsun değil mi yavrucuğum? Evet. Yukarıda Haymana, batıda Cihanbeyli, güneyde Obruk platosu. H, C, O. Bak bu şekilde kodla. Daha önce KPSS sınavına çıkmış sorudur bu. Tuz Gölü'nün çevresinde Haymana, Cihanbeyli, Obruk. H, C, O diye çevrelemiş Tuz Gölü'nü unutma. Geldim batıya hocam, Ege tarafında Yazılıkaya var. Evet. Doğu tarafta Uzun Yayla var. Evet, bunlar arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Sivas çevresinde Bozok platosu var. Bunların hepsi tabaka düzlüğü, yatay duruşlu platolara girmektedir. Hemen ekleyelim. Dedik ki Uzun Yayla var, Bozok var, işte Yazılıkaya, Haymana, Cihanbeyli, Obruk. Özelliklerine hocam burada tahıl tarımı yapılıyor ve küçük baş hayvancılık tarımının yapıldığı platolardır arkadaşlar. İç Anadolu'da dedik yükseltileri 1000 metrenin biraz üzerindedir. Yatay uzanışlı kumlu tabakalar üzerinde olan platolarımız olarak nitelendirilmektedir. Türkiye'nin platoları bunlardır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.